Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizler için iki hafta önce Bit pazarından iPhone X ve iPhone on bir sipariş verdim. Sizlerle beraber kargo açılımını yapacağız. Bakalım istediğimiz gibi kaliteli bir şekilde paketlemişler mi? Testler yapacağım sizlerle beraber. Bakalım beğenecek misiniz? O zaman kargo açılımına geçelim. Evet. Görüyorsunuz kargo bu şekilde. Şöyle göstereyim size. Hep beraber açalım. Bakalım. Umarım istediğimiz gibidir. Şöyle açalım.
A few moments later.
Evet, iki adet iPhone'umuz gelmiştir. iPhone on bir ve iPhone X açtık. İlk başta şöyle iPhone X'i gösteriyorum size. Görüyorsunuz beyaz. Bu da iPhone on bir. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. İlk başta iPhone X'i açalım. Bakalım açılacak mı? Açıldı. Umarım içi Android değildir. Ee, iPhone on biri de açalım. Bakalım bu da açılacak mı? Evet, bu da açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şu an ikisi de açılmış durumda.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Hatta bu açılana kadar e, bu açıldı. Bakalım şöyle yukarı doğru kaldıralım. Görüyorsunuz. Bakalım kamerası falan çalışıyor mu? Tabii aldık ama e-mailini falan kontrol edeceğiz. Bakalım. E, ama pilde servis yazıyor. Pilinin değişmesi gerekiyor. E, altmış dört gigabayt hafızası var. Bir de iCloud girilmiş. Onu da açmamız gerekecek. O içinde oyun da var. P U B G Mobile. P U B G Mobile oyununu yüklemişler. Kamerasına bakalım çalışıyor mu? Kamerası da muhteşem ötesi çalışıyor bence. Kamerası da çok iyi. iPhone X gördüğünüz üzere. Bir daha gösteriyorum. Bu da iPhone on bir. Bunun sürümünü falan güncellemişler tahminimce. Bu da iPhone on bir. Arkadaşlar bunları size bu şekilde gösteriyorum. Bunun bir de ikinci videosunu çekeceğim size. iPhone X iki bin yirmi beşte alınır mı? iPhone on bir iki bin yirmi beşte alınır mı? Size bunların testlerini de yapmış olacağım. Pil testi, yani kamera testi, oyun testi, birçok testlerden sizler için anlatımını sağlayacağım. Sizler de öğrenmiş olacaksınız. Evet, tabii size birkaç tane bilgi vermek istiyorum. iPhone on bir güncelleme almıyor. Yani yazılım güncellemesi almıyor. Bilginiz olsun. on sekiz iki onu alıyor. yirmi altıda şu an. yirmi altı yazılım güncellemesi var. on dört, on beş, on üç bu modeller alıyor. Ama yazılım güncellemesi bu belli bir yerde durmuş. Ee, size bir de şunu söylemek istiyorum. altı yıl önce çıkmasına rağmen yüz altmış, e, yüz altmış milyon satışı olan bir model şu an elimde. iPhone on bir, bilginiz olsun. altı yedi renk seçeneği de mevcut. E, bir de bunların şu an yenilenmiş modelleri var. Onu da size bir sonraki videoda bahsetmiş olacağım. E, şu an videoyu falan fazla uzun tutmak istemiyorum. Bu da iPhone X modeli. Beyaz rengi. Bunun da dört beş rengi var. altmış dört gigabaytı. Bir de iPhone on birin altmış dört gigabaytı, yüz yirmi sekiz gigabaytı, bir de iki yüz elli altı gigabaytları mevcut. Ama alırsanız yenilenmişi alın. Çok iyi seçenekler var. Onları almaya çalışın. Çünkü değişilen parçalar daha üst segment parçalar oluyor. Bilginiz olsun. Bunu da size söylemiş olayım. Benim şu an anlatabileceklerim bu kadar. Telefonlarımız bu şekilde. Şöyle gösteriyorum. Bunu tam kurulumunu yapmadım. Bunu yaptım. Görüyorsunuz. Size daha iyi anlatımlarını yapacağım. Yarın size bu videoyu, yani yarın dediğim videoyu yüklemiş olacağım. Ee, siz de görürsünüz zaten. Birkaç gün sonra da iPhone on birin tanıtımını, iPhone X'in tanıtımını sizler için yapacağım. Şimdiden beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Tabii beğenip, yorum yapıp, abone olmayı sakın sakın unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim.